Selam. Ne yapıyorsunuz? Saat şu an. Bu arada ne yapıyorsunuz deyince ben hakikaten cevap bekler gibi oluyorum sizden. Saat şu an 21.14. Az önce Sevgi klinikten, temizlikten geldi. Klinikte bir tane yatılı çocuk varmış. Onu ben tekrar bir kontrole gideceğim. Sevgi kontrol etti ama benim de durumunu kontrol etmemi istedi. Yatılı kalması da bir sedasyon altında, yani sakinleştirici altında bir uygulama yapmışlar. Küçük bir uygulama onun için. Ve kliniğe geldik. O zaman selam. Ne yapıyorsunuz? Adam akıllı bir video çekelim şöyle sesli sesli. Hazır hasta yok, bir şey yok vesaire yok. Az önce apartman arasında bağırmamı düşünmüyordunuz umarım. Şu çocuğa bir bakalım. Bebe nerede la? Aha buradasın. Gözlere bak. <laughs> Aşkısı. Ne yapıyorsun bir tane? Ha, senin ayağına pansuman mı yaptılar? Güzel çocuğum benim. Her şey yolunda mı? İyi, baya baya kendine gelmişsin. Sevgi ablası zaten yoğun bakımdan çıkartıp buraya koymuştu. Tamam, tamam, tamam. Yavaş geç. Heh. Geç bakalım. Orası müsait mi senin yatman için? Tamam, müsait. Kum dökmemişsin. Yat o zaman orada. <laughs> Salak çocuğu. Bu bir sokak çocuğuymuş bu arada. Kara gözlü, kara tüylü. <gasps> Uğursuz kedi. <laughs> Kara kediler hakkında uğursuz diyorlar. Ne düşünüyorsun? Çok tatlısın ama sen. İyi, çok güzel uyanmış. Şu an mama su önüne koymayacağız. Zaten önünde de olmuyor. Çocuğun bu arada gezmesi için böyle yerler var. Hasta takibini de buraya asmışlar. Böyle iki kafes daha var. Zaten biliyorsunuz kime ne anlatıyorum. Kliniği bizden iyi biliyorsunuz. Bu arada ben sadece bunun için de gelmedim. Tabii yok. İlk öncelik bu da. Başka bir şey için de geldim.
Diyorsunuz ki şimdi acaba çolak için mi geldi? Hayır. Samuray için de değil. Ne yapıyorsunuz gençler? Samuray nerede kızım? Samuş. Samuray nerede? İç sıpası. Ağzını yerim senin. Isırırım o yanağını. Hadi Samuray'ı bulalım. Gece klinikte kalmak diye bir video mu çeksek? Samuray. Kızım. Sana mı dedim? Sen ne geliyorsun? Samuray mutfakta mı kaldı yoksa? Aşkım benim. Sen mutfakta mı kaldın? Koş. Bak samuray hep kayıp diyoruz ya işte bu yüzden bak. Samuray sabit durmayan insandan kaçar. Bak şu eşeğin duruşa bak. Samuray direkt kaçar. Kızcağım. Görüyor musun bak? Tilki gibi ya. Ama ben buraya bir mukbang yapmaya geldim. Sizin o videoda izlediğiniz... Tabii çocuğa bakmaya geldim, o ayrı mevzu da. Sevgi dedi gitmişken tatlı da var, onu da ye dedi. Annemin sütlacı falan da var da anne kusura bakma. Reklam yapıyorum. <laughs> Gaziantep'te baklava üreticisi bir hasta sahibimiz. Kedisi buradaymış. Buraya Gaziantep'ten baklava göndermiş. Çocuğun durumunu gördüğümüze göre kendi durumumuza bir bakalım. Bu kısımda size başka bir şeyler mi izletsem acaba? Ama mukbang videosu da yapalım. Veteriner hekim olmanın en güzel yanı bence bu. Çünkü hasta sahiplerinizin şu an bayağı ayaküstü mukbang yapıyorum yalnız. Mukbang, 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 mukbang neyse yapıyorum. Hasta sahiplerinizin en değer verdiği şeylerden biriyle ilgilendiğiniz için şeyler diyorum orada kedisi, köpeği, kuşu, tavşanı, biri gelir ineği, atı ilgilendiğiniz için o da size çok değerli şeyler getirir. Bunun adını da meslek mukbang mi desek? Ben şaka maka bayağı gömüyorum şu an. Harikasınız.
Efsane. Gönderen hasta sahibimize çok teşekkür ediyorum. Bundan dolayı bak samuray oradaydı, hemen kaçtı yine. Hatta orada da bir bayağı karmaşa var. Hasta sahibimiz Gaziantep'te baklavacı. Kızı Tokat'ta. Tokat'tan buraya gelirken hastayı getiriyor. Bu arada hani bir hata da yapıyor olabilirim ama böyle bir şeydi. Gaziantep'ten Tokat'a baklavayı göndermişler. Tokat'tan da baklava buraya geldi. Ama müthiş bir baklavaymış. Hakikaten geldiğime de değdi. Kızça, senin götünü yerim ki ben. Işıkları da açalım mı? Gözlerim mi kamaştı? Benim güzel kızım bu çocuk. Bu kız benim güzel kızım. Bu kız benim bir tanecik kızım. Hoş. Sevmeyeceğim. Sevmeyeceğim işte. Çok da umurumda. <laughs> Kedi sahipleriyle köpek sahipleri arasındaki fark işte budur. Köpeğiniz size kendini sevdirmek için bir tarafını yırtarken siz kedinizi sevmek için bir tarafınızı yırtarsınız. O zaman benim işim tamam. Şu çocuğa son kez bir daha bakayım. Kafese ayrıntılı bir bakalım. Çünkü anestezi uygulamalarından sonra kusmalar falan şekillenebiliyor. Bir de kum kabına tam iyi bakmamıştım. Kum kabına da bakayım. Aşkım. Çok tatlı ya. Yapıyorsun aşkısı. Kumda bir şey yok. Güzel. Ama sen orada yatmasan mı? Bu arada özellikle sokak kedileri böyle orada kalıyorlar. Çünkü ya bizde 3 farklı bölmenin de şeyi var. Hani havalandırma vesaire falan var ama burası cam olduğu için kendini burada güvende hissetmeyen çocuklar buralara kaçmak istiyor. O yüzden de ki alt bölüm olduğu için de kum kafesi arkasına kaçıyorlar. Orada da tam bir kedinin sığacağı kadar özellikle aralık bıraktık kum kaplarının boşluk kısmına. Orada saklanıyor. Aradan bir iki gün geçiyor. Bir iki gün sonra yavaş yavaş sanki hiçbir şey olmamış gibi çıkıyorlar mesela. Ama şu an bu çocuk ben burada yokmuşum gibi davranıyor. Bak hareketlere bak. Aşkım. Şu an anesteziden uyanalı birkaç saat olduğu için çocuğu huzursuz etmiyorum. İlla seveceğim vesaire diye. Çünkü eşek sıpası. Çünkü sadece durumu nasıl diye bakmaya gelmiştik. Bir de dükkana bakalım mı? Aa, sevgili bilgisayar burada.
Aa, Çolak. Çolak ilk defa benim odama girdi şu an. Bu odayı özellikle almıyorum Çolak'a. Yapacak yok kızım. Zaten o şu cihaz çalıştığı için korkuyor. Onu da tanıtacaktık ya. Cihaz çalıştığı için korkuyor. O yüzden girmiyor zaten havalandırma ben buradayken. Çünkü burası inanılmaz cihazla vesaire doluyor ben buradayken. Şu an tüm setup'ım evde. Bundan dolayı burası boş şu an. Senin ağzını burnunu yerim. Yürü hadi yürü. Bir şeyden de korktuğu yok. Eşek sıpası. Haydi ben evime gidiyorum. Bu videoyu da montajlayayım. Yarın izlersiniz bunu. Yarın akşam. Bir de az önce Sevgi cep telefonuyla ararken annemin numarası kalmış. Şu an YouTube'da o croplanıyor o bölüm. YouTube'un işleme süresi çok uzun sürüyor. O yüzden muhtemelen birkaç saat sonra croplanmış olur. Ama şöyle bir durum var. Dobida'nın, yani Dobida izleyicisinin, o Dobida genel izleyici kitlemiz var ya. O kitlenin, yani insan neden korkar? Mesaj atarak, arayarak falan rahatsız etmesinden korkar değil mi? Böyle bir telefon numarası ifşa olunca, özellikle YouTuber'larda falan. Bizde tam olarak şöyle bir şey yaşandı. Anneme bir sürü mesaj geldi. Bu mesajların tamamı Aynur annem, Aynur teyze, Aynur abla, Doruk abi video attı. İşte Doruk hocam video attı. O videoda numaran görünüyor. Doruk abiye söyler misin? Ona ulaşalım. Harikasınız. Gerçekten harikasınız. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bu kadar güzel kalpli olduğu için. Yani herkes şunu düşünüyor. Hani kötü kalpli birinin eline geçmesin telefon abi, hemen engelleyelim. Sizi çok seviyorum. Gerçekten sizi çok seviyorum. Her akşam yazdığınız yorumların hepsini tek tek okuyorum. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Cevap yazmamam okumuyor olduğumu göstermez. Bunu çok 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 iyi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zaten her akşam görüşüyoruz. Farkındaysanız bu arada hiç sektirmeden her akşam sizi videoluyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ne kadar çok görüşürüz dedim. Hadi güle güle. Kızım ben gidiyorum. Kendine dikkat et, tamam mı? Biu. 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 Ağzını yerim senin ben. Ne oldu? Mikrofonumu bırakır mısın? Hadi görüşürüz.